Selam millet. Bu haftanın haberlerine şöyle bir bakalım dedim ya. Hazır mıyız? Ready, steady, go. Hangi film lan bu? Ha, Collateral. Tom Cruise şeye girdiğinde. <laughs> Gece kulübüne. <laughs> Hadi başlayalım. Şimdi geçirdiğimiz hafta Ubisoft'ta bayağı bir geçirmişliğim var. Belki görmüş olabilirsiniz sizler de arkadaşlar. Bu hafta da onlarla birlikte başlayalım dedim. Kısa geçeceğim ama çünkü zaten bir kaptırdım mı gidiyorum. Siz de fark etmişsinizdir belki. Ubisoft Assassin's Creed Shadows'la alakalı şöyle bir açıklama yaptı. Assassin's Creed Shadows'a bir co-op modu geleceğini söyledi. Ha, bu co-op modu tabii oyun çıktığında hazır olmayacak arkadaşlar. Zaten yanlış hatırlamıyorsam 3 ay mı ne ertelemişlerdi. Oyun çıkmasına öyle 4-5 ay falan var. Bu kadar bir sürede bir co-op modunu entegre edemezler. Oyun çıktıktan sonra post launch dedikleri kısımda bir ara geleceğini söylediler. Şu anda yapım aşamasındaymış. Ha, nedir co-op modunu yapmak o kadar kolay mı? Eğer yani umursamaz bir şekilde yaparsanız aslında o kadar da zor değil. Hani umursayarak yapmak isterseniz eğer, çünkü orada devreye birçok şey giriyor. Hani yapay zekayı farklı bir hale getirmek gerekiyor. Harita tasarımlarını farklı bir hale getirmek gerekiyor. Oyunun zorluğunu co-op'a göre dengelemek gerekiyor vesaire vesaire. Ama Assassin's Creed Shadows'ta hani dürüst olmak gerekirse Assassin's Creed Shadows hakikaten co-op oynamaya çok müsait. Çünkü iki tane ana karakteri mevcut. Bir tanesi o Yasuo dedikleri siyahi abimiz. O bildiğiniz hani MMO'lardan belki bilebileceğiniz ya da RPG oyunlarında tank olarak geçen bir arkadaş gibi görünürken diğer ablamız tam bir ninja. Hani ninja, assassin, artık siz nasıl adlandırırsınız. Hani surların üstünden ablamız böyle pıt pıt gidip de okçuları falan alırken abimiz de yerde dandun kodunu oturtur cinsten bir oyun yapabilirlerse evet, güzel olur. Ama Ubisoft'tan benim beklediğim değişim bu mu? Hayır, pek değil. Diğer haberimiz de yine Ubisoft'la alakalı aslına bakarsanız abileri satın almak isteyen bir firma var. Yani böyle bir dedikodu vardı. Daha sonra da Ubisoft bunu onayladı zaten. Biz hisse sahiplerimizin iyiliğini düşünüyoruz şu anda ve bütün her şeyi değerlendiriyoruz gibisinden. Ve Tencent'in de Ubisoft'ta böyle bir buyout teklifi, satın alma teklifinde bulunduğunu ilettiler. Tabii ki de bu haber ortaya çıkınca Ubisoft'un hisselerinde <laughs> yaklaşık bir %30'a yakın bir artış gözüktü. Yani satın almaya çalışan bir firma arkadaş, değeri artacaktır illaki. Borsa muhabbetleri benim de pek bildiğim konular değil hani. Ha, Ubisoft Tencent'in bünyesine geçerse ne olur? Yani Tencent çatır çutur stüdyo kapatabilen bir firma. Ubisoft'un da 19.000 tane çalışanı var. Bunları kovar mı hepsini, yoksa alır başka stüdyolara mı dağıtır? En mantıklısı o olacaktır. Hatta Ubisoft'ta çalışan 19.000 insanın da başka stüdyolara geçmekten daha çok mutlu olacağını düşünüyorum ben.
Tabii ki de bunlar sadece benim yorumlarım. Bir başka haberimiz Halo serisinden. Halo serisi bizim ülkemizde öyle pek tutmayan bir oyun. Aslına bakarsanız ben de Halo Infinite, en son çıkan Halo Infinite oyunuyla bu dünyaya böyle birazcık ucundan da olsa bir girdim. Multiplayer'ında falan filan bayağı da keyif aldım. Şimdi Halo ile alakalı birden fazla oyun yapıldığına dair bir açıklama yapıldı. Bir de üstüne üstlük bu oyunların Unreal Engine 5 ile yapılacağı söylendi. Ben bu konuda aslında oyun yapım firmalarına biraz da hak veriyorum. Çünkü hani teknoloji de geliştikçe oyun yapımları da, oyun yapım süresi de artmaya başladı garip bir şekilde. Çünkü artık daha bir sanatsal yaklaşıyorlar oyunlara. Hoşuma da gidiyor mu? Gidiyor. Şimdi oyun motoru yazma kısmı ya bu bambaşka bir yetenek isteyen bir şey. Ve ortalıkta bu kadar kaliteli bir oyun motoru varken Unreal Engine 5'ten bahsediyorum tabii ki de. Yani bunu kullanıp Epic'e belirli bir komisyon vermek bana daha mantıklı geliyor açıkçası. Kullanması kolay bir motor ve bununla oyunun diğer taraflarına, daha mekanik taraflarına daha çok odaklanabileceklerdir. Bence mantıklı bir karar olmuş. Ya Horizon Zero Dawn'un remaster ile alakalı bir de haberim var ama adını ne zaman zikretsem aklıma Bloodborne geliyor. Daha da sinirlerim bozuluyor falan. Kötü hissediyorum kendimi. Kısaca geçeceğim bunu. Zaten beklenen bir şeydi bu. Remaster'ının çıkmasına kısa bir süre kaldı biliyorsunuzdur. Epic Games ve Steam'de bu daha önceden <laughs> çıkan ikinci remaster, yok pardon ilk remaster oluyor. İlk remaster oyunun versiyonunu kaldırmışlar Epic ve Steam'den. Yani artık yeni çıkacak olan remastered'ı sadece satıyorlar. Yine klasik bir şekilde PSN account'unun da zorunlu olmasını istiyorlar. Ay, ay. Ya ben şeyi merak ettim hakikaten lan. Ya acaba bu adamlar hani PSN'e ne kadar çok hesap açılırsa o kadar mı, yani oyun satışından daha mı çok gelir elde ediyorlar acaba bundan? Bu kısmını hakikaten merak etmeye başladım. Çünkü PSN birçok ülkede yasak ve adamlar hala da ısrarla zorluyor. Yani o ülkelere oyun satmaktansa PSN account'u olması herhalde daha karlı adamlar için. Bilemedim ki. Ya account açınca, orada hesap açınca nereden para kazanacaklar? Bilmiyorum. Yani o işin o tarafını bilmiyorum ama Japon abilerimiz hesaplamıştır bunu diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir başka habere geçmek gerekirse de Bethesda'dan çok garip bir açıklama geldi. Bethesda'nın tasarım patronu olarak adı geçen Emil Pagliarulo, buongiorno. Bu abimizden şöyle bir açıklama geldi. Starfield bizim yaparken en çok zorlandığımız oyun oldu ama yaptığımızda en iyi oyun oldu gibisinden bir laf etmiş. Games Radar ekibine böyle bir açıklamada bulunmuş. Ya şimdi ben bu abimize baktım, Emil abimize. Kendisi Fallout 3'ten beri Bethesda'da yer alıyor aslında. İlk başta böyle ufak bir pozisyondan başlamış. Daha sonradan işte senaryo yazımına falan filan geçmiş. Fallout 3'te çalışmış, Oblivion'da çalışmış. Bayağı bir Bethesda oyununda çalışmış. Şimdi bu abimiz bu lafı ederek bir yandan ya doğruya doğru şimdi arkadaşlar elinizi vicdanınıza koyun. Bethesda'nın yaptığı en iyi oyun konusunda hemfikir olamayabiliriz. Kimisi der ki Fallout 3, Fallout 4 der, öbürü der ki Oblivion yok Skyrim abi onun yeri başka. Ama ya Bir Allah'ın kulunun çıkıp da Starfield'dır bu diyeceğini de hiç zannetmiyorum. Bu eski oyunlarda saydığım Elder Scrolls serisinde, Fallout serisinde çalışan insanlara biraz haksızlık etmiş gibi oluyorsun. Tamam, Starfield'ı yaparken çok zorlanmış olabilirsin ama bir oyunun en iyi oyununuz olduğunu da söylemek aslında sana pek düşmüyor. Sen bir oyun yapım firmasında çalışan birisin. Oyun yapıyorsun ve bunu insanların beğenisine sunuyorsun. Buna karar verecek olan, bunun hani en iyi oyununuz buydu diyecek olan da biraz insanlardır. Bir yandan kendi çalışanlarına haksızlık ettiğini düşündüğüm için, bir yandan da biz oyunculara aslında haksızlık ettiğini düşündüğü için bunu da sizle paylaşmak istedim. Bana biraz garip geldi böyle bir laf etmesi açıkçası. Şimdi böyle oyun dünyasıyla alakalı böyle iki küçük iyi haber vereyim aslında. Şimdi <laughs> bu haberi nasıl karşılarsınız bilmiyorum. Yani bunun nesi iyi diyebilirsiniz ama Larian Studios'la alakalı bir haber var. Larian Studios'u Baldur's Gate 3'ü yapan ekip olarak belki duymuşsunuzdur. Onun öncesinde Divinity Original Sin adında çok güzel RPG oyunları vardır. Oynamadıysanız onları da öneririm. Bu stüdyonun başında Sven Vincke diye bir abimiz var. Şimdi bu abimizin şöyle bir açıklaması olmuş. Bizden yaklaşık bir 2028-2029'a kadar oyun beklemeyin demiş. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki bunun neresi güzel haber? Şöyle düşünün arkadaşlar. Bu aylardır hani Sony'ye, Ubisoft'a, Activision'a falan laflar ediyoruz ya. Şimdi Larian Studios herhangi bir büyük firmaya bağlı bir stüdyo değil. Bu tek başlarına duran bir stüdyo kendilerine ve başında da Sven abimiz bulunmakta. Ve onlar alıyor kararı. Ve şu an birden fazla oyun yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar 2029'a kadar yaklaşık 5 sene var. Ya zaten bir oyun yapabilmek için, düzgün bir oyun yapabilmek için ve oyunu düzgün bir şekilde piyasaya sürebilmek için zaten bu 5 sene, hatta daha da fazlası, Baldur's Gate 3 skalasında bir oyun yaparlarsa daha da fazlasına ihtiyaç var. Sven abi bunun farkında ve dürüst ve samimi bir şekilde de böyle bir açıklama yapmış. Umarım birçok firmada bu kafayla ilerlemeye devam eder. Yani hani bizden abi tamam ya tamam bir sakin olun anasını satayım, yapacağız işte, yapıyoruz da zaten. Bırakın bildiğimiz gibi yapalım. Hazır olduğunda da çıkartalım kafasına girer umudum var. Ama girmeyecekler. <laughs> Son olarak da benim çok sevdiğim biriciğim Hidetaka Miyazaki'nin olduğu From Software'ın çalışanlarına %11'e yakın bir zam yaptığı haberi düştü ortaya. Bu da bir yandan ya Elden Ring ve Shadow of the Erdtree ek paketiyle birlikte bu adamlar büyük bir başarı sağladılar ve hani çalışanlarını da bu şekilde ödüllendirdiler. Şimdi <laughs> tabii biz Türkiye'de yaşayan insanlarız, %11'in neresi yüksek kardeş falan diyebilirsiniz. Şöyle bir detay vereyim. Japonya'da Ağustos ayında açıklanan, yanlış hatırlamıyorsam, enflasyonun oranı %3. Yani bayağı enflasyonun kat be kat üstünde böyle bir zam yapmış çalışanlarına. Öyle de tatlı bir adamdır Hidetaka abi. Sanki <laughs> anasını satayım babamın oğlu adam, niye savunuyorsam. Çok seviyorum, ne yapayım? Seviyorum yani. Bir Christopher Nolan, yok Christopher Nolan'ın onayını tutmam. <laughs> <laughs> O kadar da değil. Şimdi arkadaşlar, eğer öyle ben sadece buraya oyun haberlerini dinlemeye, izlemeye geldim diyorsanız, ki bunu demenizden hani gocunmanızı gerektiren bir şey yok. Ben bunu yadırgayacak falan değilim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu kapatabilirsiniz şu anda. Çünkü oyunlarla alakalı konuşmayacağım. Şu anda aslında konuşmak zorunda olduğum bir şeyle alakalı konuşacağım. Haberleri takip ediyorsanız duymuşsunuzdur. Ülkemizde böyle gencecik çocuklar, gencecik kız çocukları, yani bebeklerin ölüleri falan bulunuyor nehirlerde. Ülkemiz bayağıdır bu saçma halde yer alıyor aslında. Daha yeni gelmedi tabii ki de. Yıllardır devam eden, hatta son çıkan olayların ardından ulan acaba daha neleri neleri saklıyorlar, neleri hasır altı ediyorlar gibisinden düşündürten olaylar gerçekleşiyor. Öncelikle ben devletimizin ilk olarak eğitim sistemini, ikinci olarak da adalet sistemini düzeltmesi gerektiğine, bu tarz olayların yaşanmaması için bunları düzeltmesi gerektiğine inanıyorum. Ha, bunların tabii ki de dolaylı yoldan etkileyen sorunlarımız da yok mu? Var. Mesela ekonomik sıkıntılar bunlardan bir diğeri. Ekonomik sıkıntıların insan psikolojisi üzerindeki etkileri de insanda diyemem, bu cinayetleri işleyen yaratıkları tetikleyen şeylerden biri olabilir tabii ki de. Ama eğitim sistemini düzeltmediğimiz müddetçe gelecek nesillerimiz bundan yıllar yıllar sonrasında da bu tarz içimizi yakan, ağzımıza sıçan diyeyim hatta olaylarla karşı karşıya kalacağız. Adalet sistemini de düzeltmediğimiz müddetçe hali hazırda yaşını almış ve içimizde bekleyen psikopatları cesaretlendireceğiz. Biz vatandaş olarak hani ne yapabiliriz bilmiyorum. Hani sokağa çıkıp güvenli bir şekilde yürüyemedikten sonra şeylerin satışında falan, bu <laughs> biber gazlarının satışında falan patlama olmuş ya. Kadınlarımız hani o vaziyette şu anda. Ve hani bir sorun olduğu bariz belliyken bu sorunu hani şu anda medyaya düşen konular üzerinden değil, sadece temel olarak bu sorunu kökünden çözmek için adımları atılması gerektiğine inanıyorum ben. Şimdi diyeceksiniz ki birader sen kimsin, ne alaka diyeceksiniz. Ben yıllardır bu devlete vergi ödeyen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşıyım ve devletin de görevi bizden topladığı vergilerle bize çeşitli hizmetler getirmeleri. Adalet sistemi bunlardan biri, eğitim sistemi de bunlardan diğeri. Ya bunları söylüyorum işte bir bu sebepten, diğer sebep de benim de aynı sizin de olduğu gibi bir sesim var.
Bunları söylemek zorunda hissettim kendimi. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin aynı zamanda gençlik. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.